Türkiye Ligi bitmiştir. Avrupa Ligi başlamıştır.
La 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 la.
Ben Osi ile sinerjimize çok güveniyorum.
Sonunda, sonunda beklenen gün geldi. Sevgilimize kavuşmuş bulunmaktayız. Bütün dünya yıldızlarını da Galatasaray'ımıza davet ediyoruz. Biz taraftarlar üstümüze düşeni yapmaya her zaman devam edeceğiz. Dursun Başkanıma, Abdullah Kavukçu'ya da buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. En büyük cimbom.
Ee, ben Osi ile sinerjimize çok güveniyorum. Geçen sene çok izletemedik ama bu sene çok fazla izleyeceksiniz eminim. Forma yarışı çok olacağını zannetmiyorum. Ee, Okan Hoca bir şeyler yapar. İkimizi de kırmaz yani.
Bu akşam dünyanın en büyük forvetini karşılıyoruz. Galatasaray her zaman enlerin, ilklerin takımı olduğunu tekrar gösterdi. Galatasaray bize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra altıncı yıldızı düşüneceğiz. Türkiye Ligi bitmiştir. Avrupa Ligi başlamıştır. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi öncelikle transfer için e, başkanımızı kutluyorum. E, ama kalecimiz yok. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. E, bize günah yetmez diyoruz. Ederson istiyoruz. Teşekkür ederim.
Allah çok heyecanlıyız ve de mutluyuz. Çünkü dünyanın en iyi dört beş tane santraforundan biri bugün Galatasaray forması giyecek. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. İşten maskemi, bayrağımı kapıp geldim. Çok mutluyuz. Geçen sene inanılmaz performans gösterdi Osimhen. Deyim yerindeyse bizi şampiyon yaptı. Bu sene de inşallah Şampiyonlar Ligi'nde Real'i, Bayern'i Allah'ın izniyle aşıp en azından bir çeyrek yarı final görürüz diye umut ediyorum. Çok iyi de kadro kurduk. Umarız başarılı oluruz. Yani diyeceklerim bu kadar. İnşallah Osimhen sakatlanmaz diyelim yani. Bu para çok iyi para verdik çünkü sakatlanmazsa. Bazı takımların çünkü sosyal medyada ezeceğiz, sakatlayacağız falan dediklerini duyuyoruz. Yani onlar öyle düşünseler de bir şey yapamazlar. Yani Karaboğa geliyor diyeyim ben. İnşallah.
Çok heyecanlıyız abi. Her zaman olduğu gibi yine geldik. Icardi olsun, Torreira olsun, Mertens olsun her zaman buradaydık. Osimhen'i çok seviyoruz. Hücum hattımız on numara oldu. Icardi, Sané, Osimhen. Şampiyonlar Ligi'nde iddialıyız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok mutluyuz abi. Ee, çok istiyorduk Osimhen'i. Çok mutluyuz.
Osimhen gelsin, çok mutluyuz. Osimhen Fener'i yen diyorum, başka şey demiyorum.
Şöyle başlamak istiyorum. Türkiye'nin en büyük transferi bizde. Yani tek bir şey söyleyeceğim. Napoli ile Şampiyonlar Ligi maçı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bu kadar.
Abi en büyük Osimhen, başka büyük yok. Dursun Başkan'a da buradan selamlar, saygılar. Artık bir stoper, bir sağ bek bekliyoruz. Başka da bir beklentimiz yok abi. En büyük Galatasaray abi. Bir de kaleci. Onun dışında en büyük Galatasaray, başka büyük yok, beklemedeyiz.
Abi bunlar dediğim gibi Fenerli. Yine geldiler abi.
Osimhen hayranıyız abi.
Yani bekliyoruz. Cimbom var dediler, geldik. Öyle bakalım nasıl olacak. Ortam güzel. Besteler söyleniyor falan filan. Ortam hoş. Şöyle bakalım nasıl olacak.
Ay çok mutluyuz. Osimhen geldi. seksen milyon euro kolay verilmiyor bu para abi. Türkiye'de bir ilk gerçekten. Mutluyuz yani.
Mutluyuz, mutluyuz. Çok seviyoruz Osimhen'i.
İnşallah bu sezonda aynı performansını daha üstünü gösterecek.
İnşallah.
Dünyanın ilk üç forvetinden birisini Galatasaray'a getirdik. Yani bunu bana iki sene önce deseler hasedim. Ama imkansız başardık. Şimdi sıra Ederson Akanji'de ya da Donnarumma'da. Artık Galatasaray'da Devler Ligi'nde büyük bir yerini alacak. Teşekkür ederim.
Osimhen geldiği için açıkçası çok mutluyuz. Bundan bir buçuk ay önce de Leroy Sané gibi büyük bir isim almıştık. Yönetimimize güveniyoruz. Bundan sonra da büyük transfer yapacağına inanıyoruz yönetimimize aslında. E, lütfen daha başarılar, nice şampiyonluklar görmek istiyoruz. yirmi altıncı şampiyonluk inşallah hayırlı olur bize.
Abi şu an bu duygunun tarifi yok. Yani dünyada en iyi üç forvetten bir tanesi diye, diyebileceğimiz Victor Osimhen Galatasaray'ımızda. Bu bizi bir Süper Lig kulüpleri arasında diyebileceğimiz hani Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, yani bunlardan bir tık daha seviye değil de baya baya bir tık daha üst tarafa atlattı diye düşünüyorum bizi. Umarım Osimhen gibi daha birçok yıldızı biz Galatasaray'ımızda bekliyoruz. Hepimiz çok mutluyuz.
Yine Türkiye'nin en büyük takımı olduğumuz gibi en büyük transferi de yaptık. Sıra Vinicius Junior, Mbappe <laughs> ikisini çekmekte. Bakalım Dursun Başkan en büyük başkandır. Ne Aziz'i ne Ali Koç'u, en büyük başkan Dursun Başkan.
Geçen sene zaten lige damgasını vurdu. Kral geri dönüyor. Çok mutluyuz. Uzun süre bekledik gelmesini. O da bizden vazgeçmedi, biz ondan vazgeçmedik. Bu sene de arenada, Rams Park'ta yarım yarımı dinlemeye devam edeceğiz.
Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor.
Yani şu an Barcelona'nın istediği, Al Hilal'in istediği, çok bir takım istedi ama Galatasaray seçti. Ruhu Galatasaray'la, ruhu bizimle, biz onunlayız. Onu çok seviyoruz. İyi ki Galatasaraylıyız.
Bravo. Sen konuş.
Vallahi İstanbul'un yorucu sıcağından işten çıktık geldik. Mutluyuz. Osimhen gibi bir yıldız herkese nasip olmaz. Beşinci yıldızımızı taktık. Rakiplerimizden öndeyiz. Böyle olmaya devam edeceğiz. Galatasaray ruhu çok başka. Bunu da herkes bu kalabalıktan, Osimhen'den anlaşılabilir.
Bravo.
Duran'ı, Duran var da Aslan Bey geldi.
Ha, onu diyecektim ben de, onu de. Ee, onlar Duran Emmi ile açıkladılar. on dördüncü haftada Aslan Bey'i göstermek üzere.
<laughs> Alkış.
İstediklerini söylesinler. Başarılar belli. Nerede oynadığımız belli.
Osimhen'i izlemek isteyen Araplar bizim lige bakabilirler abi.
Oo.
Araplara çalım atabilen tek Türk kulübü.
İlk ve tek beş yıldızlı takım.
İyi de konuş.
Ee, abi bence e, ligin en iyi forveti olmaya geliyor tekrardan. Ee, bunlar Duran falan diyor da yok abi yani Abraham falan e, Osimhen'in yanında cız kalır. Abi bence Osimhen yine herkese gelip geçecek, koyup geçecek ya. Koyacak bence abi. Bu kadar.
Ee, abi geçen sene de damgayı vurmuştu. Ligi salladı geçti. Bu sene de ligi sallayıp geçecek diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Osimhen için çok bekledik. Çok e, geldik yollardan. Osimhen'i herkes çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Artık gerisini Fener düşünsün.
Abi şimdi çok mutluyuz. Osimhen geldi. Osimhen'i bekliyoruz gelmesini. Saat kaç bilmiyorum. Saat ona çeyrek var. Osimhen gelsin artık, bekliyoruz. Sırada Ederson var inşallah. Bundan sonra daha öncesinde FIFA oynarken Paris Saint Germain ve Real Madrid almak yasaktı. Artık Galatasaray almak yasak. Koyacağız gideceğiz abi herkese.
Osimhen ligin şu anda en iyi futbolcusu, rakibi yok. Şampiyon da çok rahat bir şekilde yine olacağız. dört oluyor. Dördüncü kez üst üste şampiyon olacağız. Ee, yanındaki oyuncular da çok iyi. Söyleyeceklerim bu kadardı.
Uzun zamandır bekliyorduk. Osimhen inşallah Galatasaray'a hayırlı olacak. Geçen sene olduğu gibi yine bu sene de gol kralı olacak. Şampiyonlar Ligi'nde önemli işler yapacağımıza inanıyorum bu sene. Çok istediğim bir başka transferde Donnarumma, inşallah o da olacaktır.
Evet, bugün çok mutluyuz. Dünya yıldızı Osimhen'imiz geliyor. Buradan Galatasaray yönetimine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Dünya yıldızı Osimhen'i bize getirdikleri için. Tabii ki bunlar başlangıcında en başta e, Erden Timur'a saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çünkü dünya yıldızlarının ülkemize gelişini Erden Timur başlattı ve bu böyle devam ediyor. İyi ki Erden Timur Galatasaraylı, iyi ki Galatasaraylıyız. İyi ki varsın Osimhen.
Osimhen aldık, inşallah bu yine, yine şampiyon olacağız. Fenerbahçe'nin hiçbir şansı kalmadı. Onlar Duran Emmi'yi aldılar. Biz de on dördüncü hafta artık Aslan Bey diye paylaşımlar yaparız.
Osimhen geldiği için çok mutluyuz. Ederson'u bekliyoruz.
Evet, Osimhen geldi. Yani başka ligde herhalde forvet konuşmaya gerek olmaz diye düşünüyorum. Osimhen yeter.